Fareli köyün kavalcısı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ülkenin birinde bir köy varmış. Halkı mutluluk içinde yaşarmış. Bir gün nereden geldiği belli olmayan binlerce fare köyün sokaklarını doldurmuş. Köyde farelerin girmediği ev kalmamış. Etrafta ne bulurlarsa yiyorlarmış. Ne yapacağını şaşıran köylüler toplanıp köy muhtarından bu işe bir çare bulmasını istemişler. Ancak muhtarın da elinden bir şey gelmiyormuş. Civar köylerde yaşayan insanlar bu köye Fareli Köy demeye başlamışlar. Günlerden bir gün Fareli Köy'e bir kavalcı gelmiş. Kavalcı muhtara
Eğer bana bir kese altın verirseniz köyü farelerden temizlerim.
demiş. Köy halkı bu habere çok sevinmiş. Köylüler hemen kavalcının istediği bir kese altını aralarında toplamışlar ve muhtara teslim etmişler. Halkın tek istediği bu farelerden kurtulmakmış. Kavalcı isteğinin kabul edildiğini öğrenince başlamış kavalını üflemeye. Kavaldan öyle tatlı, öyle güzel sesler çıkıyormuş ki fareler saklandıkları yerlerden bir bir çıkarak kavalcının yanına geliyorlarmış. Kısa süre sonra kavalcının etrafı binlerce fareyle dolmuş. Kavalcı yavaş adımlarla köyün deresine doğru yürümeye başlamış. Önde kavalını üflüyor, fareler peşinden onu takip ediyormuş. Kavalcı farelerin arkadan geldiğinden emin olduktan sonra dereye girerek karşıya doğru yürümüş. Kavalcıyı takip etmek isteyen fareler derenin sularına kapılarak birer birer farklı köylere doğru akmaya başlamışlar. Bütün fareler derede yüzerek uzaklaşınca kavalcı vaat edilen bir kese altın ödülünü almak için hemen köye dönmüş ve sevinç içinde muhtara
Sizi farelerden kurtardım. Hadi bakalım, söz verdiğiniz bir kese altınımı verin bana.
demiş. Ancak muhtar sözünde durmayıp
Nasıl olsa farelerden kurtulduk. Bir kese altını vermesem de olur.
diye düşünerek kavalcıya altınları vermemiş. Çeşitli bahaneler uydurarak kavalcıyı aldatmaya çalışmış. Kavalcı kandırıldığını anlayınca
İnsanları aldatmak çok kötü bir davranıştır. Ben size bir ders vereyim de görün.
diye söylenmiş. Vakit kaybetmeden başlamış kavalını çalmaya.
Kavalın sesini duyan köyün bütün çocukları kavalcının yanına koşmuş. Kavalcı hem kavalını üflüyor hem de köyün dışına doğru yürüyormuş. Çocuklar da kavalcının peşinden gidiyormuş. Çocuklarının gidişinden habersiz olan anne babalar çocuklarını göremeyince büyük bir telaş içinde çocuklarını aramaya başlamışlar. Ormanın içinde çocuklarla birlikte bir mağaraya saklanan kavalcı köylülere haber gönderip olup biteni anlatmış. Durumdan haberdar olan köylüler öfkeyle muhtara gidip
Verdiğin sözü nasıl olur da tutmazsın? Yalan söylemek bir insana yakışır mı?
diye çıkışmışlar. Çok utanan ve yaptığından pişman olan muhtar hemen kavalcının hak ettiği altınları teslim edip özür dileyerek bir daha yalan söylemeyeceğine söz vermiş. Kavalcı altınları almanın mutluluğunu yaşarken bir yandan da etrafında bulunan çocuklara
Sevgili çocuklar, yalan söylemek insana hiçbir şey kazandırmaz. Yalan söylediğinizde geçici olarak bir şey kazanmış gibi görünseniz de sonunda kaybedersiniz.
diyerek onları sevgiyle kucaklamış ve kavalını üfleye üfleye yoluna devam etmiş.